I see the crystal raindrops fall and the beauty of it all when the sun comes shining through. To make those rainbows in my mind when I think of you sometime and I wanna spend some time with you. Just as to us, we can make it if we try, just and to us.
Hepinize selam arkadaşlar. Bugün bir simülatör oyunu oynuyoruz. İsmi My Cat. Hemen oyuna girip bakalım arkadaşlar. Oyuna girdik, zaten çevreyi gördünüz. Hemen paralarımızı toplayalım. Daha sonra incelemeye başlayalım. Paraları topladık diyelim. Etrafta böyle gördüğünüz gibi eşyalar var. Bu eşyaları yavaş yavaş parça toplayarak kuruyorsunuz. İşte kaç tane vida lazımmış? 45 tane. Nasıl? Burada hemen çark var. Çarkı çeviriyoruz. Çarkı çevirirken içinden işte para çıktı. En kötü şey zaten buradan çıkacak para. Hemen durduk. 3 tane çıktı mesela. Hemen aldık, devam. 2 saatte bir yenileniyor. Yani 6 saatte bir çarklar doluyor. Ama level up yaparsanız her level atladığınızda enerji sayısı direkt sıfırlanıyor. Evet. Burada en iyisi grab. Başkasından vida çalıyorsunuz. O da 6 tane falan veriyor. Ama levele göre level 1'de 4 veriyor. Level 2'de 5, level 3'te 6 tane veriyor. Onda da bilginiz olsun. Başka kuracak bir şeyim yok. Böyle kedilerin üstünde gördüğünüz gibi baloncuklar var. Bunlar sizin pesinizi arttırıyor. Bunu pesi zaten arttıra arttıra sandık alıp oradan kedi kartları çıkartıyorsunuz. Topladıkça yeni kediler açıyorsunuz. Mesela hemen bir duş yaptıralım. Şampuanım bitmiş, satın aldım. Zaten kedi açsa susamışsa size yukarıda bildirimle veriyor. Siz onu yapıyorsunuz. Şöyle bir duş yaptırıyorsunuz. %100'e gelince çıkıyorsunuz. Yanında çıkan kalpler sizin XP'niz. Tamamdır. Yanında çıkan kalpler sizin XP'niz. Onlar fullendi mi? Ha, XP fulllediniz mi? Level up yapıyorsunuz zaten. Gördüğünüz gibi para verdi. Kedi açmış. Hemen yemek yedirelim. Kendi yemeğini yiyor zaten. İsterseniz bunları kendiniz de toplayabilirsiniz. Öyle yavaş yavaş işte kedilerin görevlerini yapıyorsunuz. Burası sizin eviniz. Burada eşyalarını tek yükseltebiliyorsunuz ekstra parayla. Burada günlük görevler var. Görevlerden ekstra para alıyorsunuz. Bir de yandaki yeri doldurduğunuzda orada da sandıklar alıyorsunuz. Çıktık. Aktivite bu günlük giriş. 7 gün arda da girince bir tane güzel bir şey. Yanlış hatırlamıyorsam rare bir kediydi. Kedilerin seviyesi var yine. Rare.
Unique, Rare diye, Legend diye gidiyor. Bilginiz olsun. Şimdi burada pati var. Burada işte kedilere kıyafet giydirebiliyorsunuz. Kedilere giydiğiniz kıyafetler kedilere güç veya can veya başka şeyler veriyor. Mesela bu gördüğünüz gibi karizma veriyor 10. Yani kedinin dövüş kısmında canı artıyor. Kedileri dövüştürüyorsunuz. Geldik işte burada klandır. Kariyerde şöyle oluyor. Burada yaptığınız görevler var. Görevlerden bir şeyler alıyorsunuz. Kedinin mesela tuvaletini yapması lazım. Nereye? Sokağa gidiyoruz. Sokakta kediye uygun bir yer bulacağız. Onun için sokakta giderken böyle sağda solda gördüğünüz gibi kediler var. Bu sağdaki soldaki kedilerin yanına gidip beklediğinizde onlarla dövüşüyorsunuz. Ama önce görevi yapalım. Evet, geldik. Gördüğünüz gibi yolda koşan insanlar var. Onlar da gerçek oyuncular. Yani yanına gittiğinizde şöyle aynen. Yani evine falan ziyaret edebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi 4 tane, 3 kedisinin de 3'ü mor diyeyim hani size. Ben de hani yanına yaklaşamam bile dövüş konusunda. Levelleri de büyük ihtimalle çok yüksektir. Şu an ben kaç levelim? Ben 8 levelmişim mesela. Burada My Dog diye bir tane başka simülatörü de varmış. Kedi üzgünmüş. Kediyi nasıl mutlu edeceğiz? Kedimizi çağırdık. Gel dedik buraya. Sarıldık. Bir günde bir kere sarılınca para alıyorsunuz. Para vermedi. Allah Allah. Neyse şu an sevelim. Şöyle sevdik. Oh. Şuradan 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 sevdik mi? Evet, bitti görev. Kedimiz artık mutlu. Hemen şu kediye gelelim. Bu benim asıl dövüşçü kedim. Yani hepsinin güç derecesi aynı. Bunun leveli sadece ilk başta verdiği için daha yüksek. Hop, bir foto tamamdır. Bakın pest olmuş. Hemen alalım. Pestten para falan veriyor zaten. Gördüğünüz gibi seviyeyi zaten şöyle anlarsınız. En düşük. Or işte en düşüğün bir üstü diyelim. Unique diyelim. Bu da rare deriz. Bunları biriktirerek yeni kediler elde edebiliyorsunuz. Burada savaş düzeni var. Şu an 3 levellik kedim şuymuş. Şuna geldik hemen. Şunu bir sevmek için çağıralım. Sevmek için çağırdığınızda eğitim de yaptırıyorsunuz. Saralım bir tur. Gel buraya. Hop. Tamam. Bıraktık geri. Paramızı da aldık. Şimdi burada train var. Train eğitim. Burada yeni çıkan dövüş skill'lerini mesela eğitebiliyorsunuz. Nasıl yapıldığını şöyle. Şuradan bir tane düdük alacak. Ve karşılığında kedinin leveli için bir XP ve şurada şu yandaki renkli yıldızda şurada aşağıda gördüğünüz skill'lerin güçlenmesi için. Sevelim de şunu. Mutluluğu artsın.
Tamam. Şimdi geri geldik. Perform diyelim. Burada size o kendi otomatik şey gösteriyor. Ne yapacağınızı. Hızlıca hangi kediyi level atlatmayı düşünüyorsanız ona yapıyorsunuz. Şunun dolduğunda direkt kullanın, yoksa birikmiyor. Bilginiz olsun. 20'de takılı kalıyor. Tamam. Şu an doldu mesela. Hemen bir upgrade yapalım. Rastgele bir skill'in yıldızını arttırıyor. Spin'in arttı mesela. 2 yıldız oldu artık. 2 daha fazla vuracak. Hemen eğitime devam. Bunun daha 4 tane şey yapması lazım. Ona da bahçede oyun oynarken de XP arttırabiliyorsunuz. Onda da bir 6 hakkınız var. Şimdi çıktık. Açmış. Buna da önce yemek yedirelim. Zaten hızlıca yiyorlar. Su işte. Su, yemek, sevgi, tuvalet ihtiyacı. Bir de oyun ihtiyaçları var. Tamam. Şimdi nereye gidelim? Out diyelim. Alt yer var işte, hastaysa hastane filan. Susamış. Suyunu da verelim hemen kedimizin. Öyle kedinizi besleye besleye güçlendiriyorsunuz şöyle. Burada da böyle çevrenize bakıyorsunuz. Yanında gezen gördüğünüz gibi kaplumbağalar falan oluyor. Onları da bahçede yakalıyorsunuz. Öyle sonra buraya geliyor. Üstüne tıkladığınızda ekstra para kazandırıyor size. Out diyelim. Nereye gidelim? Şimdi out diyelim. Backyard diyelim. Evet, şurada game var. Burada 4 tür oyun var. Yani en rahatlarından biri Toy Rope. Kurabiye biraz zor açıkçası. Böyle kurabiyeyi atıp kediye tutturmaya çalışıyorsunuz. Ama rüzgar çok etkili. Mesela şu an boşuna kullandım. İşte rüzgar şu an çok fazla böyle kayıyor. Gerçekten aralarındaki zor olan ve XP kazanamadım. En iyisi bu. Bir kere atlayıp direkt rekor kırmak istemiyorsanız şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bir kere atlıyorsunuz, zaman kaybı, hemen ölüyorsunuz. Direkt size şeyi veriyor zaten, XP. Bitti. Hemen bir tur daha. Direkt ölmeyin ama. Gördüğünüz gibi XP kazandı ama. Kaç? 3 XP kalmış. Bizim kaç oyun hakkımız kalmış? 2. Tüh. Boşuna ölmeyecektik. Neyse bir daha atlatalım. Şöyle atlatıyorsunuz. Hop. Ölelim. Öldükten sonra hemen başka bir oyuna daha bakalım. Bir de voleybol var, çok basit olan. Tabii yüklenirse.
Bir de hemen voleybolu göstereyim. Voleybolda da top geldi mi size üstüne tıklıyorsunuz. Şöyle bitiyor. Bu kadar. Kediyle böyle karşılıklı oynuyorsunuz. Kedi hiçbir zaman kaçırmıyor. Ama puan yaptıkça hızlanıyor. Hop, bu da aldık. Çıktık. Kediye bir XP daha lazımmış. Onu da sonra yaparız artık. Ne kalmış? Duş kalmış. Yine sokağa gidiyoruz. Sonra bir tur dövüş yapalım. Bir de dövüşü göstereyim. Kedinize kıyafet satın alabiliyorsunuz. Onu da göstereyim. Kıyafet satın alıp kedinize taktığınızda kediniz güçleniyor. Şurada ne varmış? Arkadaşlık isteği gelmiş. Kabul edelim, çıkalım. Hadi koşalım. Dövüşte de XP kazanıyorsunuz arkadaşlar. Tamam, kokladık birbirimize. Hadi devam. Tamamdır. Şimdi eve gidelim, bir dövüş hadi yapalım. Ondan önce de kıyafeti göstereyim size. Şimdi kedileri aldınız. Level atlatıyorsunuz. İyi güçleniyor. Şuradan Cloth var. Burada elinizdeki kıyafetler var. Mesela bu kedinin hiç kıyafeti yok. Hemen kıyafetli kedimiz şurada. Şuradan decorate, pardon. Bunlar elimizdeki eşyalar. Clothing. Gördüğünüz gibi bunun 4 tane kıyafeti var. Her şeyi buna koymuşum çünkü en güçlü bu olsun. Buradan mall dediğimizde şu anki günlük sattık eşyalar gözüküyor ama hepsi parayla. Şu an 63 binim var. Mesela 60 bine bunu alabilirim. Kalkan artı şey kazandırıyor. Gerisi elmasla. Şöyle 3 yıldızlar 180 binden başlıyor, pahalı. Bunu satın alıp takabilirim ya da başkasına takabilirim. Bunda herhalde bir yıldızı takmışım. Hemen bakalım. Aynen, buna bir yıldızlısını takmışım. Onu takınca daha çok güçleniyor. Hemen takalım mesela. 60 bin ama olmaz. Sonradan mama falan yediremeyebilirim. Param bitebilir. Neyse, search deyip buradan düşman. Düşman demeyeyim de başka evlere gidiyorsunuz. Şu an başka bir eve gittik mesela. Neymiş kedileri 3 level, 2 level, 1 level. Hemen challenge diyelim. Gücü bizim gücümüz daha fazla zaten. Saldıralım bakalım. Zaten dövüş çok basite indirginmiş bir dövüş. Hani bir şey yapmıyor. Hemen tık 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 tık. Zaten 3x'e almışım. Kedi yatıyor, kalkıyor. Şöyle yata kalka yata kalka dövüşüyorsunuz.
Evet, zaten dövüşü kazanacağız. Kazandık. Şu kediyi de level 4 yapalım. Gördüğünüz gibi kupa veriyor. Kupayı da ilerlettikçe eşyalar kazanıyorsunuz. Onu da göstereyim. Evet, şurada kupa var. Mesela 340 kupaya, 360 kupada sandık varmış. En düşük sandık. Hemen aldık. Böyle ilerledikçe şey yapıyorsunuz. Tabi burada aktive etmek var. 354 lira çok pahalı. Gerek bile yok. Şöyle eve geri gelelim. Şöyle dövüşüp dövüşüp yine bu dövüşten de XP kazandırabiliyorsunuz. Hemen level up yapalım. Neredeymiş bu? Şurada. Hop. Verdik bin paramızı. Rollover skill'i açıldı bunda da. Öyle arttırıyorsunuz. Bunun aynısı bende de var. Biri dişi, biri erkek mesela. Aradaki fark bu. Bunun aynısından var bende. Şurada zaten. Biri dişi, biri erkek. Şöyle burada yeni yeni alacağınız şeyler var işte. Şu çıkalım buradan. Ne bitmiş? Şunları da alalım. Eksi level atlamaya daha var zaten. Bu rooms işte değişik odalar açılabiliyor leveller atladıkça. Çevirmeyi zaten gösterdim. Out'ta işte sokak, parkta da şey var. Dediğim gibi işte görev veriyor size mesela. Diyor ki bugün bana sarı kelebek yakala. Orada gidip sarı kelebek yakalamaya çalışıyorsunuz. O da çarkla. Bugün ne varmış mesela bana verilen görevlerde? Blue Red Ladybug. Hemen Ladybug'lara gidelim. Nerede? Şuradaymış. Hemen gidelim. Burada çark çeviriyorsunuz. Şansınıza mavi gelirse görev bitiyor. Gelmezse bitmiyor. Şuradan tak çeviriyoruz. Beyaz geldi. Yeşil geldi. Bize mavi lazım görev için. Beyaz geldi. Yine beyaz geldi. Gelmezse görevi bitiremiyorsunuz. Tekrardan gelmeniz gerek. Aha geldi. Tamamdır. Görev bitti. Ha, iki tane yakalamam lazımmış. Şimdi tek de mavi gelirse kazanıyoruz. Hop. Hadi be oğlum. Gelmedi. Görev bitmedi o yüzden. İşte sonra geri girip görevi yapmanız lazım. Peki kediyi ben nasıl kendime çağıracağım? Hangi kediye? Mesela şuradan kedi değiştirme var. Kedi iki kere tıkladığınızda kedi zaten geliyor. Burada eğitim, eğitim, sarılma filan. Görevlerini hallediyorsunuz. İsterseniz fotoğraf çekip paylaşabiliyorsunuz filan.
Evet. Zaten görevlerin hepsini yapmışız. Evet, bakalım farklı bir şeyler. Ne var, ne var, ne var? Bunları altınlarımızı çalmışlar. Üstünde el işareti varsa başkası altınızı çalmış demektir. Bilginiz olsun. Şuradaki çarktan bakalım, daha 45 tane olması lazımmış şuradan. Böyle evinizi dekore ediyorsunuz böylece. Suyunu verip veda edelim. Suyunu da verelim. Su filan bitti mi zaten marketten alabiliyorsunuz. Zaten bitti mi size suyunuz bitti diyor. Tanesi 200 para suyun, yemeğin. Çok uzun süre girmezseniz kediniz hastalanıp bayılıyor. İlaç veriyorsunuz. İlaç da geri canlanıyor. Hemen şuradan tıklayalım, para gelsin. Evet, buradan mola. Gördüğünüz gibi buradan parayla alabiliyorsunuz. Sandıklar pahalı. Yani değmez arkadaşlar. Onun yerine direkt bazen indirim oluyor. Kediyi o fiyata alabiliyorsunuz. Bakıyoruz, bakıyoruz. Evet, oyun bu kadar. Zaten fazla bir şey yok. Simülatör oyununa göre yine gelişmiş bir oyun diyorum. Herkese iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.